Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel sıralı bir model çalışacağım. Bu modellerim eski YouTube'umda vardı. Burada da anlatmak istedim. İplerimi tanıtayım. 731 koyu mavim, 500 kremim, iplerim oyalı ipliktir arkadaşlar. Bu oyamız bir seferde gitmiyor. Zürafasıyla birlikte belki 5 kez gidiyor olabilir. Bakın şöyle ben zürafasını gittim. Şimdi üstünü gidelim. Birkaç tane yapayım. Ben ilerleteceğim. Boş üzerinden zürafa geçiyoruz. Bakın tekrar üzerine bu kez kiprik yapacağız. Bir zürafa bıraktım. İkinci zürafama kiprik yapıyorum. 1 2 ve 3. 3 kipriğimi yaptım. Hemen yanındaki zürafamın içine indim. Yine bir zürafa yaptım. İkinci zürafamı yaptım ve yine kiprik yapıyorum. 1 2 ve 3. Şimdi krem ipimizi takalım. Ben bunu bayağı bir ilerleteceğim size göstermek için. Krem ipimi takıp geliyorum. Evet, bakın ben iki tane yaptım. Ben ilerleteceğim tabii ki. Şimdi size göstereyim önce. Çok da zaman kaybı olmasın diye. Şöyle tam dibinden tutturdum. Ve kenar kontürü gider gibi çıkıyoruz. Çıktım. Hemen şu küçük ipimi alta aldım. Ve buraya 3 tane küçük kiprik çalışıyorum. Çok da küçük olmasın. Kendini göstersin.
Bakın. Tekrar yandan bütün zürafalarıma geçtim. Bakın. Ve burayı birleştiriyoruz. Bakın. Önce şuraya inecektik. İndik. Şöyle yakınlaştırdım. Ve tekrar çıkıyoruz. Ben böyle ilerleteyim. Birleştirmeyi de gösterdim. Tepesine 3 tane küçük kiprik. Bu kadarcık az görünür. Çünkü Instagram'da da Reels olarak paylaşacağım. Birazcık ilerletmem lazım. Bakın ben yapıp geliyorum hemen. Ve final arkadaşlar, bakın şunun güzelliğine, efsane oldu. Ben çok çok beğendim. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.